Merhabalar hepiniz Şoti'ye hoş geldin. Ne yapıyorsunuz? Oğlum Şoti'ye hoş geldin ne demek ya? Bu, bu nasıl bir mantık bu? Beyler ben biliyorsunuz bir hafta oyun oynamadım. O yüzden çok fazla oynamadığım için bayağı geride kaldım. E geride kaldıktan sonra da bu işin artık fantazisine kaçacağım abi. Nedir bu fantazisi? Bazı bazı farklı farklı şeyleri amaçlıyorum. Abi mesela ben çok fazla oyun oynamıyordum artık. Bu toty etkinliği boyunca oyun oynamaya karar verdim. Evet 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 evet. Karşı atak olur, teke tek olur. Bir sürü mücadeleler yapacağım. Ee, şu an gördüğünüz gibi ana hesaptayım. Burada pek fazla da bir şey yok. Harbiden pek de bir şey yok ya. Vallahi hiçbir şey yapamadım. Ama en azından bari yeni event başladı. Yani lig yeni başladı. Ligle birlikte e, Division'larda bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu an mevcut kadrom hala doksan beş iken. Yani ne para kasabildim, ne oyuncu çıkarabildim, ne kendime merhem oldum. Hatta gördüğünüz gibi saçlarımı kestim. Kesmemin sebeplerinden bir tanesi oğlum canavar gibiydik artık. Gördüğünüz gibi şu an standart bir takımdayız. Pro birdeyim. Yani şu an merak ediyorum adamlar abi doksan yedi geldi. Gerçi benim acaba genim Pro'ya yeter mi? Yani yetmesi lazım. Belki efsaneye çıkamam ama bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Şöyle bir maç yapalım ya. Şöyle üç tane ardı ardına karşı atak oynamak istiyorum. Aynen hala fırsatlarım. Yani en azından Pro Lig için birazcık avantajım var. Şöyle üç tane bir karşı atak bir oynamak istiyorum. Bir pas, elimin kolumun pası silinsin ya. Eğer üçte üç yaparsam mükemmel olur. Instagram'daki paket açılımlarına geçeriz. Eğer üçte üç yapmazsam da büyük ihtimalle gidip bir mağazadan kendime ceza veririm. Öyle bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Şimdi bu pozisyonda hemen ben çalım atıp şöyle şutu vurmak istiyorum. En güzeli bu abi. Yani adamın üstüne orada çok böyle hızlı gittiğin zaman sıkıntı oluyor. Bu kanat pozisyonlarında da bayağı sıkıntı var ki ben geç kaldım. Yani orada iki tane handikap vardı mesela. Neymar gibi adamınız varsa böyle çalım atıp plaseyi koyduğun zaman kaçır, <laughs> kaçırma ihtimali çok. Oğlum çok şanssızım ben bugün yine ya. Yani şu an ısınma maçı olduğu için çok kötü oynadığımın farkındayım. Ama birazdan düzeleceğiz. Ki adam da kötü. Bazen oyunda da şey olabiliyor yani böyle bazen takılıyor. Ee, bir döngüye giriyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Bak mesela Modric'in pası. Bak topu al alamıyor, görüyor musun önüne? Yani topu öne gidip alması lazım ama almıyor. Mesela ortalar çok kötü gidiyor. Çok ilginç ya. Ya ben bilmiyorum, şu an ilk maçı herhalde böyle bir deneme maçı olarak, yani bunu üçte üç maçı olarak saymayın. Şu an bir kendimi deniyorum. Çünkü bayağıdır oynamadım. Bak hastalandım bir hafta oldu. Ondan önce de karşı atak marşı atak filan atmadım. Atmadığım için de. Ama yine de ben bu maçı alabilirim diye düşünüyorum ya. Sanki sanki ben bu maçı alacakmışım gibi bir his var içimde ama alsam dahi maç sayılmayacak abi.
Bak burada şu hareket çok önemli. Sert şut, berabere kaldık herhalde. Berabere mi kaldık? Berabere kaldık. Tamam, bu maç zaten sayılmıyordu. Şimdi yani hafif şöyle bir başlayalım. Hem Division puanı biriktirelim. Hem Division'la birlikte bir şeyler yapacağız. Bakalım ne olacak. Belki Division paketi. Bak bu maç kolay bir maç olacak benim için. Adamın kadrosu benden daha zayıfmış. Şimdi daha zayıf kadroya yenilirsen olmaz şoti. Olmaz böyle şey. Yok Davi'ymiş. Bakalım Davi'cim. Hadi Şoti'cim, sana güveniyorum. Yani ben de şu takıma bir iki değişiklik yapmam lazım artık. Öyle hissediyorum ama bakalım ne o. Haaland var, kötü. Ee, Vinic'i iyidir. Abi şuradan bir çalım. Hiç uğraşmıyorum. Bak, ikisini bir geçtim. Abandım. Lanet olsun sana Neymar. Modric de, Modric de yapıyor hareketleri ha. Ceza sahası. Allah Allah. Ya oyuna bir güncelleme mi geldi? Ben oynamayalı e, bir şeyler mi oldu ya? Şutlar mı değişti ya? Şimdi bak buradan gol olması için anca böyle bir plase atacaksın. Yine çıkardı. Allah Allah, çok ilginç. Modric Ronaldo'nun önüne. Ronaldo bıraktı. Ne alaka Ronaldo da o topu oradan bırakıyor ya. Orta gol deneyeceğim. Şöyle bir ortayı yaptım. Yok abi, orta gol olmuyor artık eskisi gibi. Kaç oğlum Neymar? Bir orta gol daha. Neymar'ın kafası zoraki gol oldu ha. Olayım mı olmayayım mı? Yalnız maçlar problemli geçecek galiba. Ya da Scholes öyle orta yapıyor. Şöyle bir gidelim. Abi bir an dedim balona vurur gibi vurdu ama gol oldu. Gol olur bu. Bu pozisyonları artık kaçırmamamız lazım. Yani bu maç, yani bizim artık minimum her maç on gole ulaşmamız lazım gibi hissediyorum ben ama olmuyor yani. Geçen maç altı golde beraberlik sağlamıştık. Şimdi bir çalım. Çalım atamıyor ya. Üstüne çarptı adamın. Şöyle dönersem plase vuracağım. Ya Modric sanki, ya bazı oyuncuların da gol atıp atmadığını iyi bilmeniz lazım. Mesela ayağına gelen bu pası Neymar nasıl kaçırır? Merak konusu. Ya nasıl kaçar? Gerçekten o top nasıl kaçar ya? Topa ya bana atsa ben şimdi yüz kiloyum. Ben yemin ederim sana o topu kaçırmam ayağımdan ya. Neyse, sağlık olsun. Yıldırım puanı verdi bana, böyle uçak gibi çıktım. Evet, şu an adamın adam benden iyi. Şu an adam benden iyi. Benim fırsatlarım daha geride. Onun fırsatları daha ileride. Şu an handikaplı Ginola'sı var. Garrincha, Ronaldinho. Şu an benim bu maçı ne yapıp ne edip kazanmam lazım arkadaşlar. Ben bu maçı ne yapıp ne edip Kazanmam lazım. Şu an tamam, kötüye başlatabilirsin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. bir bir. Sıkıntı yok. Hernandez. Olmaz. Girip handikap yaptım yani. Risk aldım, vurdum iki iki. Müthiş fırsat. Ronaldo hayatta kaçırmaz. üç iki. Şimdi bakalım nasıl bir fırsat geliyor. Tehlikeli. Kaçtı. Şöyle arkaya çıkar. Ronaldo plasa döndü. Garrincha. Voley. Çok iyi pozisyonu kurtardık. dört üç. Adamın daha iyi pozisyonları gelecek. Şimdi çalımı yok. Şöyle fake shoot. Plase. Yahu savunmaya nasıl çarpıyor top? Pozisyonun içine ettik. Depar atma kaptırırsın. Ferdinand'a bir çalım. Ronaldo gol. beş dört. Ne yapabilirim şu an, ne yapabilirim? Adam hızlı geliyor. Zanetti. Zanetti. Şöyle plase. Allah çok kötü vurdu. Zanetti ile plase vurmak çok sıkıntıymış ya. İyi pas. altı beş hala öndeyim. yirmi saniye kaldı. Ricard tek şut. yedi altı. Pirlo atmış ondan da. Zor pozisyon. Kampani'yi de geçmem lazım. Ve sekiz yedi. Son atağım, gol atarsam kazanırım. Çok zor bir pozisyon. Şunu deneyeceğim. Çok açıyor ya. Keşke denemeseydim. Berabere kaldım. Keşke denemeseydim ya. Denemesem daha hayırlıydı. Ya daha iyi oynayabilirdim ama tabii bunlar ilkti. Daha yeni yeni başlıyoruz. Çünkü değişti oyun abi. Bayağıdır da oynamıyorum. Yani mazeret yapıyorum size, anlayın ya. Şimdi bakalım sizden gelenleri, tam ben şanssızım. Sizden neler gelmiş ya, bir onlara bir bakalım. Instagram'a geldim. İki tane arkadaşımız daha göndermiş. Bakalım denk gelirse bu videoda hemen bu iki arkadaş. Zaten bir tanesi aleyküm selam diyelim hemen Enes'e. Bakalım neler olacak. Hemen sizden gelenlere bir başlayalım. Bir haftadır olmadığım için bir haftaki önceki çıkarılanlar da var. Hemen böyle hızlı bir geçiş yapalım. Abi Hasan Van Dijk'ı çıkarmış ve ardından Nedved'i çıkarmış. Ben çok şey kaybetmişim abi. Bir haftada çok şey kaybetmişim. Şimdi bunu bazı arkadaşlar için söylüyorum. Mesela buradaki arkadaşımız da abicim işte videoda alırsın diye mesaj atmış ama bazılarınızı ne bileyim ya benim kullandığım programda mesela P C'den bunu yapıyorum. Şöyle bir olay çıkıyor. Gönderdiğiniz videoyu izleyemiyorum. Bunlara da video gözükmüyor diye yazıyorum ben. Ee, tekrar gönderirseniz tekrar göstermeye çalışırım. Ali bir video göndermiş bize. Hemen Ali'nin videosuna bakalım. Ali'nin video şu an oğlum hah televizyon burada.
Rivals geliyor. Fransa geldi Ali'ye, M F.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kim var lan?
Sıra doğru görüşürüz demek isterdim ama oraya kadar
Griezmann. doksan üçlü. E, güzel be abi. Vallahi güzel ya. Şimdi C C Leo. Abi Leo'ya günlük takastan çıktı demiş. Bakalım günlük takastan şöyle tam ekran yapayım. Abi gördük ne çıktığını da ben tam olarak görmedim. Ne çıkmış? İkon. İrlanda. Torre mi? Yo. Allah Allah. Kim mi çıkmış? Oğlum bu Tah daha iyi lan. Oğlum Tah'ı göster bari. Kini ne gösteriyorsun? Bunu gösterdi, ötekini çıkardı. Saçmalık. Hüseyin Zade paylaşırsan sevinirim demiş. De like'ı çıkarmış. Bize gelmiyor ki. Bize gelmiyor abi. Berat bir video göndermiş. Karma versiyon oyuncu ikiden çıkarmış. Bakalım Berat ne çıkarmış abi? Ne çıkarmış? Tot. Oğlum bunu görmeli. Bayağı oldu ya. Mbappe. Vay be kardeş. Helal olsun lan sana Berat. Şimdi Hakan demin videonun başında söylediğim gözükmeyen olayı bu şekilde çözmüş. Bir tane atmış Maldini çıkarmış. Video olarak ve Maldini'nin satışını filan koymuş. İkincisine bakalım. İkincisi de Maldini'nin satışıymış. Maldini çık. Ben dedim iki tane. Keşke iki çıkarsaydım be. Nihat buradan git. Abi De Bruyne nasıl çıkarttı? Oğlum nasıl çıkartıyorsunuz bunları ya? De Bruyne'lar, Mebruyne'lar. Kadroma bak öner. Ne önereyim abicim ben sana ya? Kadroya bakıyorum, kıskanıyorum adamı ya. Abi şunu değiştir ya. Bu tipi değiştir. Garinçi'ye idare eder. İlk, ilk etapta şu tipi değiştir ya. Değiştir abi. Karya bir video gönderdi. Karya'nın videosuna bakalım. Tots mu çıkardın? Brezilyalı kaleci. Liverpool. Yok artık be. Alisson. Ama kötü. Geni kötü. Ama hiç karma oyuncu ondan çıkarmış. on altı milyonmuş değeri. Çok iyi değil ama tebrik ederim yine de. Yusuf'tan iki tane video var. Bir tane karma versiyon üçten çıkarmış. Bir tane karma versiyon ikiden çıkarmış. Helal olsun. İlk üçe bakalım. on dört saniyelik bir video zaten. Tot ikisinden de tost mu çıkar? O kravat, kravat adamı çıkardı ya. Kravat kravat. Evet. Kravat doksan iki gen. Ne kadar fiyat belli olacak mı? Olmuyor. Tamam, kapatalım. ikiden ne çıkarmış? Ben yapamıyorum bunları. İkon. İkon.
Kim olabilir? Van Persie. Van Basten. Fena değil ya. Hiç yoktan iyidir. Arkadaşlar buraya kadar beni izleyen herkesten bir like istiyorum. Zaten algoritmada bir hafta video çekmediğimiz için sıkıntıda yaşıyoruz. O yüzden bu sıkıntıdan atlatmama bana yardım etme. Oğlum nasıl bir konuşamadım da. Ya like at ya. <laughs> Algoritma için like at. Bu da son video. Eğer sen de Instagram'dan bu şekilde video gönderebiliyorsan beni takip et. Video gönder. Paylaşalım. Birlikte devam edelim. Etkileşimimiz artsın. Bakalım kardeş. Haaland'ı gördüm orada ama bakalım. Vallahi Haaland'ı çıkarmış. Haaland gelmiş. Haaland gelmiş. Bana da çık be Haaland. Helal olsun be. Haaland'la kapatıyoruz abi. Umarım like atan herkese Haaland çıkar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.